Oyun alanında bir top var. Hakem düdüğünü çaldı. Atilla Karaoğlan. Sarı kart. doksan artı dördüncü dakika. Tebrikler Trabzonspor. Dozer Cemil'e selam olsun. Özkan Sümer'e selam olsun. Kazım Koyuncu'ya selam.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki futbol sezonu şampiyonu. Bordo! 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 Şampiyon! Şampiyon! Şampiyon!
E daha da nasılsınız?
Fenerbahçe sana gelsin.
Ben geldim diye mi? E daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız? E daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kasıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var?
Aslan Kar'ı takip ediyoruz hep beraber, eller durmuyor. Şimdi zıpla. Eller!
Yine kalıyor aynı noktada, suratında asılıyor. Bir derdin bitmedi, zorla çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum.
Taraftarı zıpla!